Arkadaşlar ben e, Sami Hocam'la hemşeri olmaktan büyük onur duyuyorum. Sami Hocam Taşkentli, ben Bozkırlıyım. Aramızda kırk kilometre mesafe var. Bir dağın bir tarafından Sami Hocam, öbür tarafından ben geliyorum. Kendisiyle de burada ilk defa şahsen tanıştığım için çok memnunum. Daha önce yazışmalarımız olmuştu. Fakat en büyük memnuniyetimi dün akşamki sözlerinde e, buluyorum. Çünkü ben bugün hocamızın söylediğinin olabileceğini anlatmak istiyordum. Tek celse yargılama, yani tek oturumda yargılamanın bitirilmesi öyle bir şeydir ki arkadaşlar, hakim e, odada bulunan bir saksı bile olsa, öyle olduğunu bile düşünsek, onun sonucunda verilen karar e, mutlaka isabetli ve herkesi tatmin edecek olan bir karar olur. Onun için de bunun altını çizdiğiniz için de size ayrıca teşekkür ederim. E, ben şöyle adil yargılanma hakkıyla ilgili olduğu için e, bu teması, adil yargılanma için olması gerekenleri bir sürü şeyler var da bunlardan mesela hakim ve savcıları Adalet Bakanlığı'nın görevi aldığı, başarılı olanları mülakatlarda elediği, en kritik yargı kurumu Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun yürütmenin bir uzantısı haline geldiği, tek kişilik yürütmeyi temsil eden Cumhurbaşkanı hakimleri, savcıları karşısına hizasına alıp hitap ettiği yerde gerçek manada bir yargı olmayacağını, hiçbir yargılamanın adil olmayacağını e, söylemeyeceğim. Bunu hepimiz biliyoruz. Belki naif bulacaksınız, belki saftirik e, görüleceğim. Bu riski alarak suya sabuna dokunmadığını düşündüğüm, düşündüğümüz ama yargıyı temelinden ilgilendiren hocamızın da dün akşam altını çizdiği hususta birkaç şey söylemek istiyorum. Birincisi, Türkiye'de her sene on milyondan fazla e, dava dosyası açılıyor, adli idari ceza dosyaları olmak üzere. Bu davaların hepsi e, sonraki yıllara sarkıyor. Davalar görülürken e, önlerinde dava açılan hakimler başka yere tayin ediyorlar. Yerlerine yenileri geliyor. Böylelikle davalar en az beş altı yıl sürüyor. E, hükümlerde maalesef kimseyi tatmin etmiyor. Hakimlerin işini kolaylaştırmak bahanesiyle yargılamanın temel ilkelerinden, esaslı gereklerinden ödün verilen hemen her davada en başta doğal hakim ilkesi ihlal oluyor sistematik olarak. Makul süre, makul maliyet ilkeleri ve sonuçta mülkiyet hakkı da yaygın olarak ihlal edilmektedir. Mahkemeden gittim hakkımı tam olarak aldım diyen insanların sayısı yok denecek gibidir.
Hakimlerin değişmesi aynı zamanda delillerin göz ardı edilmesine, dürüstlük, Türkçe karşılığının tam doğru olduğunu düşünmüyorum, bütünlük diye de tercüme edilebilir. İngilizcesini izninizle söyleyeceğim, integrity, dürüstlük ilkesinin ihmal edilmesi, maddi gerçeklerden ödün verilmesine, hükümlerin alternatif gerçekler, bana göre hayaller üzerine kurulmasına neden olmakta. Dosyayı özetleyerek uyuşmazlık konularını tespit etmesi, hakimin isabetli karar vermesine yardımcı olması ve benzeri birçok gerekçeyle yargı yetkisi yargıç olmayan bilirkişilere fiilen delege edilmekte. Yargılamalar dosyaya evrak toplama, toplanan evraklarla mektupla bilirkişilerden adalet sipariş etmeye dönmüştür arkadaşlar. Bilirkişilik kestirmesine saplanan yargılamalar lüzumsuz yere daha da uzamakta, kalite giderek düşmekte, çürümüşlük ve bozuşma bilirkişilikteki özellikle olduğu gibi yargıya ithal edilmekte. Maddi gerçeği ortaya çıkaramayan, çıkarmayan yargılamalar keyfe keder alışkanlık ve uygulamalarla halka eziyete dönüşmüştür. Fakat ihlal kararları makul süreye yoğunlaşan Anayasa Mahkemesi bu semptomun kök sebeplerini milyonlarca davada muhakeme değil, halka zulüm yapıldığı gerçeğini ortaya koymaktan uzaktır. Tek celse yargılama ile Türkiye'deki davaların yüzde doksandan fazlası üç dört ay gibi kısa bir sürede yüksek isabetle çözülebilir. Hal böyleyken iki bin on dokuz Yargı Reformu Strateji Belgesi'nde tek celse hedefi yer almış iken bunun hala neden gerçekleşmediği ne açıklanıyor ne de anlaşılabilirdir. Tek celse ve adil yargılama imkansız değildir arkadaşlar. Türklere Allah tek celseyi nasip etmemiştir gibi bir şey yoktur. Tek celse mümkündür ve kolaylıkla gerçekleştirilebilir. Fakat bunu gerçekleştirebilmek için Einstein'ın dediği gibi ön yargıları, alışkanlıkları kırmak, atomu kırmaktan daha zordur. Onun için bunları aşmamız gerekiyor. Yargılama temelde bir maddi olaya bir hukuk kuralını uygulamaktan ibarettir. Hukuk kuralını isabetli uygulamak, maddi gerçeği tam ve doğru olarak tespit etmeye ve anlamaya bağlıdır. Maddi gerçeği mah- mahkemeye getirmek, mahkemede maddi gerçeğin üzerine yargılamanın yapılabilmesi tarafların görevi. Mahkemeye maddi gerçeği getirebilmek ise tarafların dürüst davranışını sağlamakla mümkündür. Adalet maddi gerçek üzerinde yükselir.
Fakat maddi gerçek ve dürüstlük Türkiye'deki yargılamalarda çoktan çöpe atılmıştır. Bir tane bin dokuz yüz ellilerde bir Yargıtay içtihadı gördüm. Başka bir içtihat görmedim bu kuralın uygulandığı. Mahkemeler maddi gerçeğe dayalı değil, ikna edildiği, inandığı alternatif gerçeğe göre karar vermektedir. Kararın kendi içinde tutarlı olması, gerçeğin ortaya çıkarılmasına tercih edilmektedir. Maddi gerçeği ortaya çıkarmayan yargılamaların hiçbir yönü adil olamaz. Adil yargılanma hakkını tamamıyla ihlal eder. Gerçek, kişinin samimi olarak algıladığı bir inançtır arkadaşlar. Ben buna baktığım zaman şunu görüyorum, siz ona baktığınız zaman başka bir şey görüyorsunuz. Çünkü siz onun öyle olduğuna, ben de böyle olduğuna inanıyorum. İngilizce, tekrar ediyorum, bizim düşünürlerimizin ortaya çıkardığı bir şey değil, yabancı düşünürlerin düşüncesidir. Truth is truly perceived trust, belief. Dolayısıyla herhangi bir yargılamada ilk yapılması gereken şey tarafların ve diğer tarafların, sadece davacı, davalı, savcı, suçlanan değil, e, tarafları, bütün tarafların mahkemeye söylediklerinde samimi olduklarını tespit etmektir. Gerçekten onun inandığı şey bu mudur? Ya da onun inandığı şey gerçekten nedir? Önce bunu samimi olarak tespit etmek gerekiyor. Samimiyetini test etmek gerekiyor. Fakat bizim mahkemelerimiz yargılamaları uzatır diye samimiyet testini yıllar önce çöpe attı arkadaş. Öte yandan bir kısım akademisyen var, mahkemeye yalan söylemeyi savunma hakkı olarak görüyor. Bunu kendini suçlama yasağına ve ondan neşet eden e, susma hakkına dayandırıyor. Kendini suçlama yasağı ya da susma hakkı mahkemeye yalan söylemeyi e, haklı göstermez. Bu sınırı çizemediğimiz için, felsefi olarak bu meseleleri bilemediğimiz için her şeyi oraya koyuyoruz ve mahkemeye yalan söylemekle susmayı eş tutuyoruz. Susmak başka, yalan söylemek başka şeyler. Adil yargılama ilkesini bizim adil ve etkin bir yargılama yapabilmek için en başta dürüstlük ilkesini bizim mahkeme salonlarına, yargılamalara geri getirmemiz zorunlu. Taraflar, tanıklar, bilirkişilerin dürüstlüğü mutlaka sağlanmalı. Yargılamalarda vaka ve delilleri tam ve doğru ifşa kurumu mutlaka hayata geçirilmeli. Bu olmaksızın yargılamaları kolaylaştırmak asla mümkün değil.
İster taraf, ister tanık, isterse bilirkişi olsun, ilgili herkes dava ile ilgili tüm bildiklerini tam ve doğru olarak açıklamak, soruları cevaplamak ve ellerindeki delilleri ifşa ve ibraz etmek zorunda olmalıdır. Ben bu davanın tanığıyım ama tanıklık yapmayacağım sözünü kimse asla söyleyememelidir. Ceza yargılamasında sanığın kendisini suçlama yasağı, susma hakkına mutlaka riayet edilmeli, ancak kimsenin mahkemeye yalan söylemesine izin asla verilmemelidir. Hakimler hem maddi olayı tüm yönleriyle aydınlatmalı hem de haklı ve zengin gerekçelerle dürüstlüklerini onlar da verdikleri kararların her birisinde teker tekrar tekrar kanıtlamalıdırlar. İngiltere ve A B D'de dürüstlük kuralları arasında ince bir fark var. Dürüstlük ve tam ve doğru iş kuralları arasında küçük bir fark var. Bu fark, gençler için söylüyorum, Amber Heard'le Johnny Depp arasındaki davada kendisini gösteriverdi. İngiltere'de Johnny Depp davayı kaybetti ama Amerika'da kazandı. Johnny Depp'in avukatının verdiği mülakat çok ilginçtir. Bizim ifşa kurallarımız o kadar iyidir ki biz burada doğruyu bulabildik. Bundan bizim kendimize dersler çıkarmamız gerekiyor. Gerçeği ortaya çıkarmak, teknik olarak bir şey açıklamak istiyorum. Gerçeği ortaya çıkarmak, açıklama, doğrulama ve anlama faaliyetini birlikte içeriyor. Birisi açıklıyor, açıklanan doğruluğunu görüyorsunuz ve anlıyorsunuz bilmiyorsanız. Normal anlamanıza birisinin yardım etmesi gerekiyorsa yardım alıyorsunuz. O kişi bilir kişi. Bunların hepsinin aynı anda yapılması gerekiyor. Farklı zamanlara, açıklama bu zamana, doğrulama bu zamana, anlama başka bir zamana bırakıldığı zaman geri gidişlere ve bu da uzamalara neden oluyor yargılamalarda. Onun için bunların hepsini aynı anda yapmak gerekiyor. Aynı anda yapmak ise ancak tek celse yargılama yapmakla mümkün. Hepsini tek bir duruşmada ilgili bütün tarafları o duruşmaya getirip orada hepsini aynı anda tartışmakla mümkün olabilir. Onun için bizdeki özellikle bilirkişi yardımı e, amacına aykırı bir şekilde, varlık sebebine amacına aykırı bir şekilde e, sistematik olarak kötüye kullanılmaktadır. Bilirkişiliğin kötü kullanımı arkadaşlar, hakimlik görevinin de ihmal edilmesine ve kötüye kullanılmasına neden oluyor. En azından keyfiliğe, daha da kötüsü bilirkişilikle yolsuzluğun yargıya akmasına neden olmaktadır. Kendisi rüşvet almadığı halde bilirkişiler vasıtasıyla rüşvet alan hakim hikayeleri çoktur. Bilirkişilere verdikleri ücretleri paylaşan hakimler de çoktur.
Ya, yargılama konusu maddi gerçeğin ne? Hakimin vermesi gereken kararın ne olacağı, bilirkişilere adeta mektup yazarak sormak kadar yargılamada saçma bir şey yoktur. Daha saçma bir şey yoktur. Saçma kelimesini de kullanıp bulabildiğim en yumuşak kelime olduğu için kullanıyorum arkadaşlar. Keyfilikle oluşturulan hakimin her davada illa bilirkişi raporu edinmesi, tarafların bilirkişisine de Muhammed Hocam biraz da size dokunduruyorum, suni bir ayrımla bilirkişiye uzman kişi denilmesine mutlaka son verilmeli. Bu alışkanlıklar terk edilmelidir. Bilirkişilik, hakim benzeri imtiyazlar verilen bir zümrenin e, taraflara ucuza hizmet verdiği bir kamu hizmeti falan değildir. Tanıklık da taksi parası bile olmayan tanıklık da öyle taksi parası vermeden yaptırılmamalıdır. Yargılama tarafların birilerinden ihsan dilendiği bir yer değil, emek, çaba, masraf, para harcayarak hakkını arayıp bulmak istediği yerdir. Bunu asla unutmamalıyız. Ve yargılamaya yardımı olabilecek herkes, herkes birlikte oradaki adaleti ortaya çıkarmak için birlikte çalışmalı, elinden gelenin en iyisini yapmalıdır. Unutmamalıyız, yargılamalar toplumun o konudaki en küçük birimidir. Orada olan toplumun gerisini temsil etmelidir. Toplumu orası, orası da toplumu temsil eder olmalıdır. Toplum o yargılamalardan öğrenmelidir. Yurtlarda tecavüz edilen çocuklar var ise bunun davası gizli değil. O yurtlarda o çocuklara ne oluyor da tecavüz ediliyor, hangi şey nerede aksıyor da bunlar oluyor meselesine kamuoyu o yargılamada teker teker en ince ayrıntısına kadar öğrenmelidir. Bilirkişi görüşüne kural olarak sadece taraflar ve bir şeyi anlamlandırmak zorunluysa başvurmalıdır. Mesela hesap yapmak zorundaysa, tazminat alacağını hesap ettirmek zorundaysa o kişi başvurmalıdır. Hakim tarafların ne doğrulayıcısı ne de sansürleyicisi olabilir. Hakim tarafların ortaya getirdiklerinin sonucundan varılacak olan sonucu teslim eden kişi olması gerekiyor. Bütün bunlardan en küçük ödün verdiğimiz zaman arkadaşlar adil yargılanma hakkı ihlal oluyor. Yargılama değil, keyfi hüküm kurma söz konusu oluyor. Bu da o davanın taraflarına, o davayla ilgili olan herkese, halka zulüm ve zorbalık olur. Bütün bunları gerçekleştirmek tek celsede kolaylıkla mümkün. Tek celse imkansız değil, Kolaylıkla gerçekleştirilebilecek olan bir şeydir. Ve bütün bunları yapmak için de gereken de tek celsedir arkadaşlar. Bütün tarafları e, bir duruşma gününde mahkeme salonunda toplayıp dürüstlük ilkesini hakim kılarak yargılamak, son, sonucunda verilecek olan kararı teslim etmek oldukça kolay bir şeydir. Bunu yapmadığımız için biz şimdi bu sorunları yaşıyoruz. Mahkemeler tarafları ve haklarına müdahale etmekten kaçınmalı, tersine tarafların iddia ve savunmalarını hazırlamalarına yardımcı olmalıdır. Tek yapmaları gereken sürecin suistimal edilmesini önlemek, dürüstlüğü sağlayan mekanizmalar bozuluyorsa o mekanizmaları bozanlara yaptırım uygulamak, mekanizmaları sağlam çalıştırmak olmalıdır. Bütün beyanlar, deliller ve bilirkişi görüşleri tartışılarak kolayca bir sonuca varılmalı ve hüküm celseyi takiben hemen verilmelidir. Ben bunu erteleyeyim sonra siz gelin. Ee, en fazla on beş gün ben bili- biliyorum kuralların izin verdiği. O kadar ertelenmesi bile onun soğuması, duruşmada edinilen izlenimin soğumasına izin verilmeden hüküm orada hemen verilmelidir. Bunu, bunu yapabilmek için, bu ülkenin kalkınmasına katkı verebilmesi için mahkemelerimizi şimdiki anlayışla değil, kalkınma bölgeleri bazında optimum yapılandırmak zorundayız. Uzmanlık ve heyet mahkemelerini merkezlerde yoğunlaştırırken halkın ayağına hizmet götürmeliyiz basit basit meselelerde. Bana göre örneğin ilk derece mahkemeleri hızlı karar verilmesi gereken, tedbir alınması gereken konularda ve tarafların e, iddia ve savunmalarını hazırlamak için ihtiyaç duydukları hususlarda taraflara yardım eden adli hazırlık mahkemelerine dönüştürülmelidir. Türkiye'nin ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum istinaf mahkemelerinin. Avrupa Birliği'nden yüz elli milyon dolar kredi alındığı için, hibe kredisi alındığı için yapıldığına ilişkin şeyler de duydum. İstinaf mahkemeleri tek celse yargılamayı yapan, adli hazırlık mahkemelerinin denetimden geçmiş tek celse yargılama yapılabilecek olan ilk derece mahkemeleri haline dönüştürülmelidir. Böylelikle şimdi beş altı sene iyi, iyi sürenlerde beş altı sene, kötü olanlarda ben yirmi iki yirmi üç senelik hukuk davası gördüm arkadaşlar. Onlar da beş altı süre, sene süren davaları üç dört aya indirmek mümkün. Mahkemelere giden iş yükünü kendiliğinden azaltmak mümkün. Mahkemelerdeki iş yükünü Hukuk kaynakları arasında adil olarak dağıtmak mümkün ve böylelikle hukuk mesleklerini layık oldukları saygınlığa eriştirmek, gelirlerini artırmak ve aynı zamanda bu halka da kazanç sağlamak, refahını artırmak e, tek celse ilkesiyle mümkün. Herkesin haklı çıkacağı bu dönüşüm Türk yargısını aynı zamanda çağdaşları seviyesine de hızla çıkaracaktır. Hesaplamalarıma göre e, milli gelirimizi kısa sürede dört katına çıkarması mümkündür. E, bütün bunları gerçekleştirmek için yapmamız gereken tek şey kötü alışkanlıklarımızı terk etmek, dürüst davranışı, uzlaşmayı odağa alan tek celse yargılamasını yapmakla mümkündür arkadaşlar. Tek celse hem kolayca gerçekleşeceği gibi bu gerçekleştiğinde ortada adil yargılama hakkı ihlalleri gibi bir şey kalmayacaktır. Ama en önemlisi hocamın bu sabah söylediği, Sami hocamın bu sabah söylediği, biz başkalarının kanunlarını alıyoruz ya arkadaşlar. Biz başkalarının kanunlarını doğru dürüst alamıyoruz. Onları da boz, yozlaştırıyoruz da onların hukuklarını alamadık diyorsunuz. Hukuk bir toplumun kendi kendisine, kendi içinde yarattığı bir şeydir. Hukuk tek celse yargılamalarda yaratılır. Orada yarattıklarınızla kendi kurallarınızı geliştirir, kanunlarınızı oluşturabilirsiniz. Onun için benim sizlere, genç arkadaşlara söyleyeceğim tek şey, bu memlekette tek celse yargılamayı gerçekleştirmek için ne yapmak gerekiyorsa, sokaklara çıkıp sürünmek gerekiyorsa, protesto yapmak gerekiyorsa, bütün bunları yapıp mutlaka tek celse yargılamayı gerçekleştirmemiz zorunludur diyorum. Hepinize başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.